Arkadaşlar, bugün biz annemle birlikte bebeğimi tanıtacağız.
<laughs> Hangi bebeğini? Ne?
Güzel baby.
Cry Baby.
Annem bana dün hediye aldı. Asla değişmedim kurama. Demek için el sağlıyor musun?
Görmek için heyecanlı mısınız Duru'nun hediyesini? Arkadaşlar. Heyecanlılar bence. Sence?
Sen
Heyecanlılar değil mi? Gösterelim mi?
göstereyim.
Kaça kadar sayalım sence?
Bir, iki, üç.
Üçe kadar. Say bakalım.
Bir, iki, üç.
Ta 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 tam. Al bakalım kucağına bebeğini. Söyle, bu bebeğin ne özellikleri var Asel Duru?
Bak, bak. Burada basıyorsun.
Hı, bulamadı tuşu arkadaşlar. <laughs> Bakayım nerede?
Dur.
Hah. Ya. <laughs> O da orada oynuyor. E bu yürüyor. Al bakalım. Hadi. Bir de emziğini çıkart bakalım Duru.
Şimdi.
Ya yazık, nasıl tutuyorsun bebeği? Nasıl tutuyorsun? <laughs> Ver bakalım, ver. Gel emziğini tak bakalım. Tak, çok ağlıyor. Tak hadi. Tak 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 tak. Düz tak ha.
Böyle mi?
Evet, tak tak.
Böyle mi anne?
Ay çok ağladı ya. Ay oh be. Sustu.
Böyle de kulakları değebiliyor.
Kulakları var. Evet, kocaman kocaman gözleri var.
Bu da bu.
Emziği var.
Bak.
Renkli renkli saçları var, değil mi?
Evet. Bir de döbe yok.
Bakalım.
Döbe döbe.
Bir de göbeği var, göbeği.
Şiko şiko şiko.
Şişko mu? Bakalım bir tane bir, bir de ben basayım düğmeni. <laughs> Dur çık bakalım.
Ay.
<laughs> Evet gidiyor, baksana Duru.
Ver baba ver ver.
<laughs> Evet, Duru çok sevdi.
Sonra
Yaklaşık iki haftadır bu bebeği istiyor benden. Aa, emziği düştü ya.
Aa!
Evet. Bebeğini tanıttığına göre Asel Duru, arkadaşlarına ne söylemek istersin bebeğinle birlikte?
Merhaba.
<laughs> Merhaba, evet.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımızı kapatıyoruz. Videomuzu bitiriyoruz.
Oh.
<laughs>
Ses ol, ses ol.
Sessiz ol bebeği, evet. Hı. Videonu beğensinler mi? Kanalına abone olsunlar mı?
Biraz
Biraz önce de yanlışlıkla kanalı kapatıyoruz dedim ya. <laughs> Videomuzu kapatıyoruz.
kabuğunu
Bak amatörüz daha.
dürürü kapatıyor.
Evet.
Enterli misiniz? Siz de kabulün ikimiz de, tamam mı?
Evet, videomuzu beğenin arkadaşlar. Tamam mı? Kanalımıza abone olun. Evet, hadi Duru da bize bay bay yapsın. Hadi bakalım.